Benim merak ettiğim bir şey daha var. Şimdi şikayet eden, Ekrem İmamoğlu'nu şikayet eden Furkan, son attığım linkleri yavaş yavaş ekrana getir. Şimdi 5 dakika içerisinde attım ya bir link. 3-5 tane. Onları yavaş yavaş ekrana getir. Meral Akşener vesaire. Şimdi şikayet edenler AK Partililer değil. Ekrem İmamoğlu'nu şikayet edenler.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine girmesini isteyenler veya Özgür Özel'in başkanlıktan düşürülmesini isteyenler yine Cumhur İttifakı'na destek verenler değil.
Evet.
Birisi Memleket Partili Onur Özcan, Ozan Özcan yayınımıza almıştık.
Evet.
Konuşmuştuk. Kendisi söylemişti, ben abi muhalifim demişti ama ben Ekrem Bey'i şikayet ettim demişti. Birisi Meral Akşener. İşte birisi Cemal Enginyurt. Abi şimdi geliyor videoları. Şöyle bir ver videoyu.
Birisi Muş Başkanı.
İYİ Parti eski Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin kongresinde Ekrem İmamoğlu'nun büyük bir hırsız olduğunu tüm Türkiye'nin önünde dile getirmişti.
Hepimiz dürüstlük nutukları atıp dürüst olduğuna kefalet koyup.
Geliyor diğer videomuz. İzleyelim.
Eski Memleket Partisi üyesi Ozan Özcan, Ekrem İmamoğlu'nun lisans diplomasına ilişkin usulsüz yatay geçiş yaptığı gerekçesiyle ilk şikayetini 2024 yılında yapmıştı.
Bu da Ozan Özcan. Diğer videomuzu getir Furkancığım.
Ekrem İmamoğlu'na yakın isimlerden biri olan İBB Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'in yüklü miktarda parayı paketlerken kaydedilen görüntüleri ortaya çıktı.
Bu görüntüleri de Cumhuriyet Halk Partililer sızdırıyor. Yani AK Parti sızdırmıyor. Görüntüler Cumhuriyet Halk Partilerde. Var mı başka görüntümüz Furkancığım? Var galiba. Onları da hazırlarsın. Bu sırada yorumları da okuyoruz. Yani bunu şöyle ben de söyleyebilirim. İşte Para Kulesi, Fatih Keleş'in işte görüntüleri sızdırıldı, Ozan Özcan vesaire ama biz bunu göstere göstere anlatmaya çalışıyoruz. Lütfen bu yayına önem verin. Önemli bir yayın. Ve burada Nevzat abinin düşüncelerini de çok merak ediyorum. Abdülhamit abi de aynı şekilde ama Abdülhamit abiyi her gün görüyoruz. Yani az çok düşüncelerini alıyoruz. Beni de alıyorsunuz. O yüzden Nevzat abiye de ayrıyetten sormak istiyorum. Furkan getir canım benim. Hı, Cemal Can Polat.
Cemal Can Polat, 8 Ekim 2023'te düzenlenen CHP İstanbul İl Kongresi'nde Ekrem İmamoğlu'nun adayı Özgür Çelik'in il başkanı seçilmesi için milyonlarca lira dağıtıldığını ve bazı delegelerin işe alındığını açıkça dile getirmişti.
Sadece Cumhuriyet Halk Partisi örgütü delegeleri size sadece oy vermek için işe aldığınız bir dönemi kabul edemiyorum.
Başka görüntümüz varsa getir, yoksa getirme Furkan. Şimdi bunları söyleyenler bizler değiliz. Özgür Bey de çıkmış, hükümeti boykot ediyor. Yerli ve milli ürünleri boykot ediyor. Milleti sokağa çağırıyor. Polise asit atıyorlar. Diyorlar ki herkes atmadı. Polise balta atıyorlar. Diyorlar ki herkes atmadı. Var mı? Getir. Getir Furkan.
CHP'li gazeteci Erdem Atay, Özgür Karabat'ın delegeleri telefonla satın almaya çalıştığı konuşmanın videosunu izledim. O video şu an savcılıkta.
Artık diyor işimiz diyor hallolur diyor. Bundan sonra diyor ben diyor burayı diyor yalnız bırakmam diyor. Ben diyor işte sizi yalnız bırakmam diyor. Hani yeğeniniz işi olur gücü olur. Zaten diyor bir de ihale konusunda da diyor dostlarımızı mostlarımızı alacağız diyor. Açık ve aleni bir teklif var orada. Peki bu teklifi yapan kim? Özgür Karabat. Orada telefonun üzerinde Özgür Karabat yazıyordu. Özgür Karabat delegeleri arıyor. Özgür Çelik'e destek vermesi ve karşılığında bazı şeyler teklif edip söylüyor. Ben bunu gözlerimle gördüm.
Şimdi yani durum bu. Kimi boykot ediyorlar? Bir de bakıyorsunuz sokağa çıkma çağrısında bulunuyorlar. Polise balta atıyorlar. Diyorlar ki herkes atmadı. Ama polis şiddeti vardı diyorlar. Polise asit atıyorlar. Diyorlar ki herkes atmadı. Ama polis şiddeti vardı diyorlar. İşte camimize işiyorlar. Diyorlar ki herkes işemedi. Ama polis vatandaşa saldırdı diyorlar. Mezar taşlarını kırıyorlar. Yadigar. Mezar taşlarını kıranlara diyorlar ki herkes kırmadı. Provokatör onlar diyorlar. Aralara sızmışlar diyorlar. Ama polis saldırdı diyorlar. Yani bunlara benim bir cevabım var ama tabii ki benim cevabımdan önce sizin cevabınız da önemli. Buyur Nevzat abi, sana soralım.
Estağfurullah. Yani hikayeyi hepimiz biliyoruz. Kendi kendilerine çaldılar. Kendi kendilerine paylaşırken paylaşımda kavga ettiler. Kendi kendilerini ihbar ettiler. İlk nereden başladı? Muş Gençlik Kolları'nın başındaki kardeşimizle başladı. Akabinde
Erkan Çelik.
biz kendi mecramızda bunları yayınladık.
Erkan Çakır, özür diliyorum, özür diliyorum.
Evet, Erkan doğru. Selam olsun o kardeşimize de. Yiğit, yürekli bir kardeşimizmiş. Helal olsun.
Geliyor, istediğimiz zaman da yayına geliyor. Allah razı olsun, kırmıyor bizleri.
İnşallah. Önce şunu söyleyeyim, o mevzuya gireyim. Bakın ömrü hayatım boyunca ben CHP'ye oy vermedim. Vermem ama yaşım 60. Ben ilkokul 2'den beri siyasi arena içerisindeyim. İşte Ecevit'i gördük, Deniz Baykal'ı gördük. O arada ihtilal olunca SHP'yi kurdular. Erdal İnönü'yü gördük, Necdet Calp'ı gördük ve bir sürü de adamlarını gördük. Hiçbirisini günahım kadar sevmiyorum. Bu bir gerçek. Hep onlara muhalif oldum.
Tamam.
Hep olacağım. Ama Deniz Baykal'a kadar gelen veya 2009'a 2010'a kadar geldiğimiz zaman CHP'nin içerisindeki işte siyaset yapanların da baktığımız zaman bunların bir duruşu vardı.
Ha.
Bir karakterleri vardı. Ya CHP'liler bize ne diyordu AK Partililere? Siz FETÖ'yle işbirliği yapıyorsunuz diyorlardı. Onun için bize muhaliftiler. Öyle değil mi?
Evet.
Bugün baktığınız zaman evet, evet bugün baktığınız zaman abi CHP'yi tamamıyla FETÖ'cüler ele geçirmiş.
Tiyatro diyorlardı, tiyatro. FETÖ tiyatrodur diyorlardı. 15 Temmuz tiyatroydu.
İçeri alınanların %80'i FETÖ iltisaklı olan insanlar ve bu kardeşlerimizi, CHP'li kardeşlerimizi, gençleri işte kardeşim diyorum çünkü aynı vatanın insanıyız abi biz bu insanlarla. Herkesle aynı fikirde olacağız diye bir şey yok. Ben inanıyorum ki beni cebinden çıkaracak vatan sevgisinde, devlet sevgisinde, yarın cepheye gittiğimizde beni cebinden çıkaracak onlarca, yüzlerce, binlerce, belki milyonlarca CHP'li kardeşim vardır. Biz burada atıyoruz.
Var, bir tane var, şimdi görüntüsünü getireceğim ekrana. Dediğin gibi yani bizi cebinden çıkartabilecek cephede gerçekten tam anlamıyla asker olabilecek bir CHP'li var. Sen konuş, ben onu ekrana getireyim abi.
Dolayısıyla onları arar olduk. Onları arar olduk. Bakın 3 tane isim vereceğim size. İddia mı? İddia olarak söyleyeyim.
Abi çok özür diliyorum Nevzat abi. Milyon tane olsa bence CHP'yi darmadağın ederler. Milyon tane yoktur. Sen biraz alçak gönüllü davrandın ama.
Ya ben iyi niyetle suizan
Var var, milyon tane var. Ben şimdi ekrana getiriyorum bir tane.
damla söylüyorum, vardır milyon tane de onları da koymuyorlar içeriye abi. Kapıdan içeri sokmuyorlardır. Çünkü onlar da namusludur, şereflidir.
Yardım istesinler bizden.
İbnelik yapmıyorlardır.
Bizden yardım istesinler çok yapıyorlar.
Koymuyorlardır abi. Abi istesinler de işte olmuyor. Devlet de bunlara göreceksiniz. Şey atayacak. Ne diyorsunuz? Kayyum atayarak abi onları getirecek şeye, devletleştirecek yani devletini seven, gerçekten Atatürkçü olanları getirecek.
Kayyum mu? Bir dakika. Şimdi sen İstanbul Büyükşehir Belediyesi...
Şu cümleyi söyleyeyim. Şu cümle önemli.
Hı.
Bakın hani o şikayet etti, bu şikayet etti diyorlar ya. Ben size en büyük 3 şikayetçiyi söylüyorum abi.
Hı.
1. Özgür Özel. 2. Hanımı Dilek Kaya. 3. Oğlu, büyük oğlu.
Hı.
Ekrem İmamoğlu'nu şikayet eden ana üçlü budur abicim. Bakmayın siz oralara çıkıp öttüklerine, bağırdıklarına, şunlara bunlara.
Hı.
Kadın Ekrem'den çoktan ayrılacak da işte sonuçta adamın bir ihtimali var. First lady olurum, şu olurum, bu olurum filan diye boşanma şeyine gitmiyor. Bak çok net söylüyorum bunları.
Şu ileride parktaydı.
İddia olarak söylüyorum.
Evet, CHP'lileri bizi cebinden çıkartacak CHP'liyi ekrana getirdik.
Ana şikayetçi budur.
Bir izleyelim.
Polisler şu ileride parktaydılar. Sonra buraya doğru geldiler. Biz şurada kapana kısıldık. Kaçanları copla kovaladılar.
Muhammed Kaloğlu.
Biz buraya kapalı kısınınca plastik mermi ve biber gazı sıktılar üzerimize. Biz de zorla camı kırarak içeri girmek zorunda kaldık. İçeri bizi almadılar. CHP Gençlik Kolları girdi ve üzerimize kilitledi kapıyı. Hiçbir görevli de almadı. Biz zorla girmek zorunda kaldık ve içeride bir sürü de bayılan oldu. Bu kadardı.
Abi bunlar CHP'li değil.
Annem evinize gidin annem. Evinize dönün. O sokaklarda durmayın, darmadağın olacaksınız annem. Evinize gidin bir zahmet.
Eyvah eyvah.
Böyle bir embesillik olur mu ya?
Ya ya
Yani geldiler bize plastik mermi sıktılar. Bu manyaklar gelmişler burada bir şeyler yapıyorlar yani.
Evet, bizi ceplerinden çıkartıp belki de cephede en üst seviyede bizden daha iyi savaşabilecek CHP'lileri gördük.
şimdi bize
Teşekkür ediyoruz Nevzat abi bilgilendirme için. Abdülhamit abi bunun teyidini yapmıştı daha önce.
eyvallah ama ben samimi olarak söylüyorum. Hakikaten benim görüştüğüm, tanıştığım pek çok insan var. Samimiler bunlar.
Bunları özür diliyorum ya, Nevzat abi, bunları böyle düşmana böyle göstereceksin, çekeceksin geriye hacı.
Onlar da muzdaripler.
Yani başka bir şeye gerek yok.
Abi bunları zaten bir böyle çıkarsan var ya, bomba atar gibi karşı taraf tarumar olur.
<laughs> Nevzat abinin fikrine saygı duymakla beraber yani iddiasına.
Teşekkür ediyoruz bu arada. Heh, buyur.
Ama ben Özgür Özel'in bu operasyonu yaptığını düşünmüyorum. Özgür Özel'in de bu...
Sen sesini biraz aç abi ya. Heh.
Pardon, açıyorum. Özgür Özel yani bu operasyonu yapan Özgür Özel değil bence abi.
Heh, tamam.
Bence bu operasyon Özgür Özel'e kadar uzayacak. Bu operasyonu yapan başka kanat. Ben Gundi geliyorum diyen kanat bence.
Abdülhamit kardeşim. Şimdi bu kardeşin farklı ilişkileri olan bir kardeşin.
Yo, eyvallah abi. Ben de fikrimi söylüyorum. Benim size bir bilgi değil yani.
Onun için bak ben bunları net olarak almasam ben bu bilgileri vermem.
Ben sadece fikrimi söylüyorum.
Yani bazı şeyleri bu şekilde geçiştiriyorum. Bazı işi yazılı.
Geliyor mu? Nevzat abi ekranda. Geliyor mu?
Abi yüzde bana göre 51 geliyor.
Bence de %51 geliyor gibi duruyor.
Geliyor gibi duruyor. Çünkü tekrar söylüyorum, o şey kurultay kararı, multay kararı hikaye, buraya kayyum atanacak. Buraya gerçek Atatürkçüler getirilecek. Bu adam ya şunu bile arar olduk ya. Lan şunu bile arar olduk ulan.
Dedem benim o ya.
Yani
Vallahi. Dedem benim o.
Piro dedemiz ya. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim değerli kardeşlerim, bakın şunu söyleyeceğim. Her parti devleti var etmek için kurulmuştur. Tamam.
Furkan daha çıplak fotoğrafı varsa onu yolla. İyice midemiz bulansın kardeşim. Heh, buyur abi.
Dolayısıyla belirli bir silsilede kendi vazifelerini ifa ettiler ama dik duruşları vardı. Maalesef bu şahıstan sonra artık bozulma başladı. Şimdi bu şahıs partiyi mezhepleştirmeye götürdü.
Ben söyleyeyim.
İşte
Kemal Kılıçdaroğlu yakın çevresine şunu söylemiş. Eğer ben genel başkan beni seçerlerse Ankara'dan Silivri'ye kadar adalet yürüyüşü yapacağım Ekrem İmamoğlu için.
yapar. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun kimin oğlu olduğunu biliyorum.
Kimin oğlu?
Bakın.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Yok abi bir dakika, öyle yağma yok.
Dur abi şimdi adama bir şey deme.
Öyle yağma yok.
Dur bir gelsin ondan sonra deriz ya.
Yok, bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Ben bak bu vatandaş partinin başına geldi ve partisini mezhepleştirdi, mezhepleştirmeye doğru götürdü. Alevi olduğunu söyleyen bir vatandaştır. Ben size şunu söylüyorum. Her zaman söyledim. Bu ülkede 1915 ve önce sonrası ama özellikle 1894 yılında başlayan bu Ermeni ayaklanmalarıyla beraber ülkede ciddi mana, bak 1894 yılından bahsediyorum. 1894 ve sonrasında Ermeni ayaklanmaları başladı. 1915 yılında Enver Paşa'nın başında bulunduğu devletle tehcir hareketi oldu. O bölgedeki malını mülkünü kaybetmek istemeyen Taşnak ve Hınçak Ermeniler Alevi ve Kürt kimliği altında bölgede saklandılar. Hala varlar, hala varlar o bölgede ve DEM denilen partiyi, PKK denilen oluşumu aslı zatında bu adamlar kurdu ve maalesef bu adamlar o bölgedeki Müslüman Kürt kardeşlerimizi kandırarak, provoke ederek konsolide ettiler ve kendi partilerine oy verir hale getirdiler. Ama en sonunda getirdiler işte hedeflerindeki CHP'ye de oy verdirttirdiler.